İnsan Kasidesi. Oğul oğul, şair olmasına şairsin. Ama velakin itiraf eyle ki hep kadınlara ve meyvelere dairsin. Kabahatin hepsi senin değil, böyle doğmuşsun. İnsan olmadan önce erkek olmuşsun. Sen de farkındasın ki bu dünyanın ağacına ağaç, taşına taş, bulutuna bulut dediğin gün, minaresini uzarken, balığını yüzerken, fidanını büyürken sevdiğin gün, itiraf eyle ki henüz sabi, itiraf eyle ki henüz toydun. Gözlerin ot kokardı, ağzın süt. İnsanlar o yanda sürü sepet, mahşer, sen bu yanda, zata mahsus kişilik dünyanda, nefsi azizinle ila maşallah, al takke verküllah. Evvela gökyüzü alıp başını çekip gitti. O gökyüzü ki gözünün bebeğinde mehek taşı, 40 yıllık dost, çocukluk arkadaşı, derisi derine bitişikti. Evvela gökyüzü alıp başını çekip gitti. Sonra göç eyledi çınar dalları, arkasından yola düzüldüler martılar, çakıl taşları, güvercinler. Velhasıl yüzünü güldüren cümle incik boncuk, bir başka diyara göç ettiler aziz çocuk. Bir de baktın ki dikili vermiş karşına bir endam aynası misüllü, bütün heybetiyle insanoğlu. Ama gösterdiği suret senin suretin değil, İnsanoğlu bu, sadece meyvelerden ve hazlardan ibaret değil. Bir dilimi zehir zıkkım, bir dilimi candan tatlı. İnsanın tarifi bu oğul, sevdanın değil. Bir de baktın ki etrafını insanlar almış, halka halka, dizi dizi, arşa kadar. Bir yapı içresin ki insandan kurulmuş, duvarları insandan örülmüş, harcı insan, tuğlası insan, tavanı döşemesi insan, acısıyla, sızısıyla, alnının kara yazısıyla, korkudan tutulmuş dilleri, iç içe çapraşık yolları, bin türlü acayip halleriyle insan. Bir de gördün ki insanmış her ne var alemde. Meğer her şeyin aslı astarı insanmış. İnsan alemde hayal ettiği müddetçe değil aziz şair, insanları sevdiği kadar yaşarmış. İnsanları seven mis, sevmeyen bir hoş kokarmış. Bundan ötesi yalan, allı yalan, pullu yalan, yalan oğlu yalanmış. 1950 senesinde Mernuş bu şiiri böyle söylemiş.